Pusulayla selamlar. Bir evvelki videomuzda evet arkadaşlar değişik metaller koyduk. Bunun toplu verdiği reaksiyona bakacağız. Pusulanın toplu reaksiyonu nedir? Evet. Pusula şu anda yönünü veriyor. Reaksiyona geldiğim zaman karışık olduğu için malzeme bu şekilde, metaller karışık olduğu için bu şekilde bize tepki verdi. Şu anda üstünde durduğumda tam şey vardı, altınımız vardı. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu anda kapattım. Şunda bizim diğer gümüş metalimiz vardı. Alışımı karışık. Bakın verdiği reaksiyon. Şöyle ters döneyim. Şuradan döneyim. Bakın. Alışımı karışık olan metallere pusulanın verdiği tepki bu. Biz buradan ne anlıyoruz?
Bir geldi. Gitmiyor.
Gümüş orijinal saf, sadece ne karışımsız ve alışımsız olan gümüşe gümüş reaksiyonu veriyor.
Ya geldi. Yok geldi.
Bakıra sadece ne bakır varsa bakıra bakır reaksiyonu veriyor. Ama alışımlıysa yine diyorum pusula yaptığı hareket şudur. Biraz üstünden gideyim şöyle.
Geleceksiniz. Geleceksiniz inşallah.
Maalesef budur.
Ne? Ne?
Tamam arkadaşlar, selamlar, saygılar.
Ne? Ne?
Pusulayla yeni günler, iyi günler.
Ne?